Şu anda Kududuk Yaydayız. Türkiye'de böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Pronto Tur sayesinde bunu da öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederiz. Organizasyon zaten başla başına harika. Birilerler biriler diyorlar ya nefesini kesen bir tabiat. Çok memnunuz, çok güzel vakit geçiriyoruz ve pronto turu tekrar tercih edeceğiz. Güzel geçti, çok teşekkür ediyoruz. <laughs>